Zeyt. Zeyt. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Söyle de hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Güle güle kullan de.
Onu diyemem ya.
Niye? Kullanacağım ama.
Yok yok öyle değil. Söyle hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Tamam. Böyle alsam ya bak bak şöyle bak bak.
Sana Farz oldu ha.
Bam. Bam.
Farz oldu.
Bam diye alsam şöyle. Öyle artık. Beyefendi ölür müsünüz?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Gitme gitme.
Ben mi dondurma yiyeceğim? Bunu <laughs> 40. defa söyleyişim.
Amını yolunu sikeyim. Ömer yiyorsan da ye sen de dondurma. Amına koyacağım şimdi tünel çıkışı. Go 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 tünel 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 go go go.
Yemin ederim
Ya amına koyayım ya.
Zeyt bilerek böyle oynuyor. Kur'an çarpsın bak.
Aynen kanka.
Aynen kanka.
Niye? Ya niye iki tane scope açmıyorsun? Niye bir tane açıyorsun? Kör gözünü sikeyim.
Kanka bu arada prolar tek scope'la oynar.
Siktir lan.
Ya yarram ikidir aynısını bir ölüyor amına.
O zaman o pro değil.
Senin üstünde miyim üstündeyim fazla konuşma.
Ne?
Ya Soner yarram ye sen de.
Vallahi bu sefer Deagle çektim. Deagle Show hadi. B guys B.
Çiko iddiaya giriyor musun?
Ne?
Ne konu bakımından?
Ne konu bakımından?
Öyle Soner direkt ölecek.
Ne konu bak öyle bir şey yok. Öyle bir ihtimal yok. Öyle bir ihtimal uzayda bu yok. Aşkım. Ağzım dondu.
Ya amınıza koyayım tek kaldım ya.
Altıma sıçtım ya.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen.
Ulan Çiko arkanda lan Çiko. Senin ben taşaklarını Soner yesin.
Kara geceler üzerime titreyen.
Adam osursa öleceğim amına koyayım.
Lan sen dörtlü kill lan ne demek lan?
Helal lan Çiko. Baba baba.
Orospu Osman olsaydı böyle oynamazdı.
Orospu olsa beğenirsiniz.
Bazen bu oğlum. Her zaman olmaz.
Her zaman değil. Yerine göre.
Pradayım. Flash bro flash. Please. Flash flash.
<laughs>
Fuck you.
Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma lan milletin içinde!
I love you Pradayım.
Kanka benim flash geldi.
Mitraş lan, mitraş lan.
Çiko sen gel.
Nice.
Çiko seni koruyorum. Gel gel. Bak smoke attım.
Bak.
Smoke attım gel. Çiko. Çiko bomba sende.
Kar kar kar.
Çiko bomba sende.
Mitraş, mitraş.
Çiko bomba sende.
Tamam gördüm baba, ne yapalım? Geldim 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 geldim. Geldim.
Koruyorum seni, koruyorum seni, koruyorum seni.
Arkadan geliyor Soner.
Tamam.
Karşıdan geliyor.
Tamam tamam tamam.
Yani sen gel, gel buraya, gel buraya, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Oy.
Kar ananı.
Yanıma gel, yanıma gel.
Adamsın.
Öldürün artık şunu ya.
Nerede? Nerede o?
Kar kar. City right ha.
Helal lan size. Vallahi bravo. Bravo abi.
İşte. He he he. Bir tane daha var Soner.
Bana
Karşında. He.
eyvah. Eyvah eyvah. Bam.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok.
Oğlum canım az mıydı lan? Kuracağız.
Ama.
Savaştan çıkmış adeta bir cengaverdim ve sen beni, en iyi dostum beni arkamdan mı bıçaklayacaktı? Burada <laughs> biz burada
Biz burada, biz burada, biz burada, biz burada, biz burada ha, biz burada.
Flash'ını atıyorum kanka.
sen at flash'ı, at at, aynen at.
Çiko adamın abi AK'sini aldın, onun gibi oynamaya bak.
<laughs> Ya sıçtım ya.
B boş diyor. B'ye git. B boş diyor adam.
Lan burası mı?
Aa yok lan doluymuş.
B boş falan değil, ben B'de öldüm.
Tamam kur kur kur.
Pardon. Pardon.
Tamam tamam.
<laughs> Ben info vermeyi unuttum.
Her insan hata yapabilir. Her insan hata yapabilir.
Oğlum nerede, nerede?
Kanka longta longta.
B'de B'de. Kanka çiko çiko önünde.
Short'ta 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 short'ta.
Çiko çiko. Pikmedi.
City'de City'de. <laughs>
Pikmedi.
Ya sizin ben oynayacağınız oyunu siktim ya.
Ha City gördün gördün.
Çiko gördün.
Gösterme gösterme AWP.
Zeyt Zeyt sus. Şşş.
Helal lan sana.
Eyvah eyvah eyvah.
Pradayım geliyorsan gel kanka. Bir daha bir daha gireceğiz. Ulan hep arkadan lan, hep arkadan lan.
Arkayı sana sormak lazım.
Ne alaka, ben götten mi veriyorum?
Ha?
Bamba, Vamo, Gaza auf die Becher. Viel Dollar, Dollar, komm, trink dein Shot. Tequila, Asu, komm, gib mein Glas.
Yo valla ben vuramıyorum.
At bombanı, at bombanı. At o bombayı oraya. Ama
Süllalen ne veriyor bedavaya?
eşşoğlu eşekle oynanmıyor ki amına koyayım.
Vallahi AWP çektim.
Bari zararın olmasın amına koyayım.
Yok lan dur AWP çekeyim lan, ne olacak?
Yarram.
Alan sesi de gelmiyor amına.
Zeyt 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 al Zeyt.
<laughs>
Double door geliyor, double door, double door.
Chico'nun AWP sevgisi ya. Chico! İsterseniz short'a gelin. Aa!
Önümde ha.
Aha lower galiba.
Evet
Aha burada.
Lover. Lover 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 lover.
İlk yönümü geri kaç dedik amına.
Zeyt duydun, Zeyt duydun ha.
<laughs>
Amına koyayım. Silah için var ya can verdik lan.
Bak <laughs> bak dedim.
<laughs>
Aç gözlülük <laughs> iyi bir şey değil.
Ne mi?
<laughs> Amına koyayım. Skinli bir silah görmeyi verin. Hemen salıyorsunuz oyunu. Oy, bravo. Önünde iki adam var. Adam skin gördü diye oyunu saldı ya.
Allah.
Valla bizim bu ekibin skin aşkı nedir?
Bana silah at lan.
Anne babam 6 dedi.
Osman silah
Six.
at lan bana. AK at lan.
Param yok.
Silah at M4 M4.
Lan yok 2000.
Helal lan Çiko.
Ya ben niye vuramıyorum bunu?
İkisi de orada.
Ver, ver silahı, gel silahı değiş, gel keleş vereyim.
Siktir. Lan Chico 2 saattir burayı işaretliyorum. <laughs>
Orada da var, sağda da var, sağda da var.
Ha bitte de var. Biri bitte biri sağda.
Lan önümden çıksana.
Vur onu vur onu vur onu.
Shake your bamba,
Canı var canı var canı var ha.
Geçtik lan burayı Soner.
Vallahi kardeşim benim ya.
Dur kanka, skinli silah buldum dur.
Ya hemen salma şu oyunu ya. Oy oy.
Lan kaçar.
Ben de kaçıyorum.
Abi bana da yeter.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.